Merhaba Blender severler. Modelleme araçlarından yüzey araçlarını tanımaya devam edelim. Bu seferki aracımız Poke Faces aracı olsun. Bu aracımız yüzeylerde bir bölünme yapıyor, üçgenler oluşturuyor. Şimdi hemen örneklerimize geçelim. Şuradaki küremizi, daha doğrusu bir küpümüzü siliyoruz. Buraya bir tane grid nesnesi ekliyoruz. Biraz büyütebiliriz bunu. Edit moduna geçiyoruz. Ardından yüzey moduna geçiyoruz. Şimdi burada sağ tıklıyorum. Komutumuza sağ tıklayarak ulaşabiliriz. Burada bakın Poke Faces var. Hemen buna tıklıyoruz. Buna tıkladıktan sonra buradaki yüzeylerimizin her birinin dörde bölündüğünü görüyoruz. Yani bunların merkezinde bir bölme işlemi yapıyor. Bunları dörde bölüyor. Şimdi araç kutusundan da bir bakalım detaylarına. Poke Faces açıyoruz. Burada Poke Offset değeri vardır. Bunu isterseniz artıralım şöyle bir. Bakın şu şekilde hani sivri bir şekil oluşturmuş oluyoruz. Eksi değerleri verdiğimiz zaman da iç tarafa bu yani yüzeyleri aktarabiliyoruz. Hani ne gibi yerlerde bunu kullanabiliriz derseniz, diyelim ki hani bir gofret modellemek istiyorsunuz. Pekala, burada bunu yapabilirsiniz. Şurada offset relative var. Buna tıkladığımız zaman birazcık daha dış geometriyi, yani genel geometriyi dikkate alarak çok daha böyle hani etkiyi çok fazla vermiyor. Daha basit bir şekilde tümsekleri. Bakın şimdi mesela 0.5 değerini offset relative işaretliyken yaptık. Bunu kaldırdığımız zaman dikkat edin, sivrilikler artmış oldu. Geometri yukarıya daha çok taşınmış oldu. Offset relative dediğimiz zaman bütün alandaki buradaki çapa göre bunu düzenliyor. Şöyle eksi değerlerine de dediğim gibi aldığımız zaman güzel bir şekilde hani gofret tasarlayabilirsiniz. Bunu tabii şöyle uzatabilirsiniz Y ekseninde. Bakın şöyle. İsterseniz birazcık daha X ekseninde daraltabilirsiniz. Yüzeyi bu şekilde belirlersiniz. Bunun üstüne katlar çıkaraktan yeni yeni şekiller verebilirsiniz. Başkaca bir örneklendirelim. Şöyle yapalım. Örneğin bir tane buraya ne ekleyebiliriz? Bir bakalım. Silindir ekleyelim. Bu silindirin çapını şöyle birazcık daraltabiliriz. Derinliğini birazcık şöyle azaltabiliriz. Ardından hemen ne yapıyoruz? Tekrardan yüzey moduna geçiyoruz. 3 ile yapıyorduk bunu biliyorsunuz. Şurada bakın buraya geliyorum. Alta basılı tutarak tamamen şu kenarlardaki bölümü seçiyoruz. Ardından sağ tıklıyoruz. Poke Faces'la bunu seçiyoruz. Burada tabii ki eski değerler vardır. Bunu buradan kaldırırız. Artı değerler veririz. Bakın böyle bir dişli değeri de verebiliriz. Offset Relative'i aktif hale getirdiğimiz zaman bunu birazcık daha hafif bir şekilde dışarıya aktaracaktır.
Şimdi bunu ortasında seçeriz. i'ye basarız. Inset değeri veririz örneğin. Extrude'la bunu birazcık daha içeriye çekeriz. Bakın şöyle bir dişli görünümü de verebiliriz. Hani modelimizi şuradan cavity'yi açarak ve both'u alarak birazcık daha gölgeli bir şekilde görüntülersek bakın gayet güzel bir şekilde böyle bir şeklimizi daha doğrusu vermiş olduk. Tabi burada işlemi tamamladığımız zaman artık buradaki ayarlara tekrardan ulaşamıyoruz. Evet, gelin şu anda farklı bir örneğimize geçelim. Bir de şöyle bir tane UV sphere ekleyelim. Bunu ekledikten sonra bunu şöyle kenar moduna bir geçelim. Öncesinde wireframe'e geçmek istiyorum. Burada tabii ki edit moduna da geçmemiz lazım. Şu yüzeyi de bir yeri öncelikle bir seçelim. Burada Faces'la bir yüzeyleri silelim. Ardından tekrardan Solid'e geçiyoruz. Bu bölümde tabii ki öncelikle edit moduna geçtikten sonra tamamını seçebiliriz. Poke Faces yapıyoruz. Şimdi böyle bir hani şekil oluşturmuş olduk. Şurada tekrardan araç kutusunu bir açalım. Offset Relative'i kaldırdığımız zaman bakın böyle iğneli bir şekil oluşturmuş olduk. Dilerseniz bunu iç kısma çekebilirsiniz. Bakın bununla ne yapabiliriz? Bununla örneğin bir şişe oluşturabiliriz. Hani bazen böyle parfüm kutuları vardır. Camdan şişeleri vardır. Veya çeşitli şişeler vardır. Onları modelleyebilirsiniz. Hani kolonya şişeleri gibi. Şöyle yan tarafa geçelim. Belli bir yüzeyi seçelim örneğin. Tekrardan şuradan örneğin şu bölümü bir seçebiliriz. Yukarıda tekrardan proportional orantılı düzenlemeyi alırız. Burada ne yapabiliriz? Örneğin root'u alabiliriz. S'ye basarız. Bakın burada şişenin şeklini çok daha farklı bir şekilde belirleyebiliriz. Bakın şöyle yukarı küçülttüğüm zaman daha farklı bir şişe modeli verebiliriz. Geriye doğru alabilirim, ileriye doğru alabilirim. Bakın bardak şekli veriyorum. Örneğin şöyle tutabiliriz. Tekrardan Solid'e gelelim. Bakın ilginç bir şekil oluşturmuş olduk. Yani burada aslında hayal gücünüzle sınırlıdır diyebilirim. Bir de şundan bahsedelim. Tekrardan bunu bir silelim. Şöyle bir UV sphere ekleyelim. Buraya tekrardan edit modunda bir Poke Faces diyelim. Şunu kaldıralım. Şu altta var bir de yani merkezi. Tepe görünümüne gelelim. Bu bölümde weighted ağırlıklı medyan var. Bunu şöyle sadece median'ı alalım. Bakın median burada şöyle tabi buradaki şeklimiz bunu örneklendirmek için çok yeterli değil ama Weights aldığımız zaman şu kenarlardaki bazı değişikliklerin olduğunu görmekteyiz. Bakın median'ı alıyoruz. Sonra bir de bounce var. Bounce'da da böyle bir şekil veriyor. Bounce'la weights arasında nasıl bir şekil var bakın. Birazcık daha genişliyor. Tabii ki bu bölümde bunun için uygun bir modelimizin olması lazım. Bununla ilgili dediğim gibi detaylı bilgileri edindikçe ayrıca sizlerle yeni modeller üzerinde de bu araçlarla ilgili bilgileri paylaşmaya devam edeceğim. Özellikle Bounce'da şöyle bir bakın, dikkat edin. Sanki şu bölümü şöyle ortadan bir bölmüş oldu. Dörde ayırmış oldu. Merkezle ilgili diyebiliriz. Tekrardan offset'e tıklarız ve değişiklikleri yaparız. Bakın çok hafif de olsa buradan gözlemleyebiliyoruz. Dilediğiniz şekli oluşturabilirsiniz. Tekrardan bir bakalım. Bakın torus şeklimiz var. Torusu aktif hale getiririz. Örneğin alta basılı tutarız. Shift'e basılı tutarız. Sadece belli yüzeyleri seçeriz. Örneğin şu şekilde. Şurayı da alabilir miyim? Evet, orayı da alalım. Şurayı da alalım. Örneğin burada da aynı şekilde Poke Faces'ı uygulayabiliriz. Yine şöyle dışarıya aktarabiliriz. Offset Relative kaldırdığımız zaman ilginç bir şeklimiz oldu. Burada Bounce da tabii ki Median'ı alabiliriz. Weight'ı alabiliriz. Tabii burada çok fazla dediğim gibi etkilemiyor. En iyisi Offset Relative almak burada. Eksi değerleri de geçirebiliriz. Bakın böyle bir şekil elde etmiş olabiliriz. Tabii ki tekrardan şöyle yüzeyleri seçip bir bakalım edit modunda. Vertex'i alabiliriz örneğin. 1'e basıp Ctrl B ile şöyle bir bevel yapabiliriz. Örneğin şu şekilde bir bevel yaparız. Bakın oldukça ilginç şekiller oluşturabiliriz. Şurayı seçeriz, tekrar 3'e geçip bu yüzeyleri seçeriz. Yukarıda bir bakalım neredeydi o? Select Similar'a geleceğiz. Benzer olanlarda area diyoruz. Burada farklı bir yöntem kullanalım. Bir bakalım, Select'e gelelim. Perimeter değeri var. Coplanar var. Önce bir perimeteri deneyelim. Bakın bunların tamamını seçebiliyoruz. Ayrıca bu Select Similar'dan da bahsedeceğim. Hangi benzer yüzeyleri seçeceğimizle ilgili. Örneğin Extrude diyebiliriz. Ya da şöyle bir geriye alırız. Inset deriz. Birazcık daha bunları içeriye çekeriz. Sonra Shift ve boşluğa basarak şurada Extrude Region'da ya da şöyle yapabiliriz. Tekrar Inset'le bunları içeri alırız. Şu bölümde Extrude Individual diyerek bunları içeriye veya dışarıya aktarabiliriz. Şöyle içeriye aktaralım.
Bakın, oldukça ilginç şekiller oluşturabiliyoruz. Dediğim gibi artık tamamen sizin hayal gücünüzle ilgili. Bir tür teker de yapabilirsiniz, yüzük de yapabilirsiniz. Yani Poke Faces basit gibi gözüküyor. Dörde bölüyor, üçgenler oluşturuyor. Ancak sadece dediğim gibi bununla sınırlı kalmıyor. Evet arkadaşlar, böylece Poke Faces'ı da bir tanımış olduk Blender'da. Sonraki Blender derslerimizde modelleme araçlarımızı tanımak üzere. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.